Motorlu taşıtlar vergisi, trafik sicilinde adlarına motorlu taşıt kayıt ve tescil edilmiş olan gerçek ve tüzel kişilerden alınan bir vergidir. Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'nda 1, 2 ve 4 sayılı tarifeler mevcuttur. 1 sayılı tarifede otomobil, arazi taşıtlarıyla motosikletler, 2 sayılı tarifede minibüs, motorlu karavanlar, otobüs, kamyon yer alırken, 4 sayılı tarifede uçak ve helikopterler yer almaktadır. Taşıtların tarifelere göre sınıflandırılması vergilendirme açısından önemlidir. Vergi hesaplanırken sahip olunan aracın taşıt değeri, model yılı, cinsi, motor silindir hacmi, oturma yeri gibi özellikleri dikkate alınır. Yani küçük motor hacimli ve model yılı eski araçlar daha az MTV öderken büyük ve yeni araçların vergisi daha yüksek olmaktadır. Motorlu taşıtlar vergisi her yıl Ocak ayında kendiliğinden tahakkuk eder ve Ocak'la Temmuz aylarında iki eşit taksitte ödenir. Ödeme, Gelir İdaresi Başkanlığı Dijital Vergi Dairesi ve gib Mobil uygulaması üzerinden, anlaşmalı bankalardan, PTT işyerlerinden ve tüm vergi dairelerinden yapılabilir. Ayrıca Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'na göre %90 ve üzeri engelli raporu olan kişiler adına kayıtlı engelli araçları, resmi kurumlara ait araçlar, karşılıklı olmak şartıyla yabancı devletlerin Türkiye'de bulunan elçi ve konsolosluklarıyla yabancı uyruklu elçilik ve konsolosluk memurlarına ait taşıtlar istisna haller olarak sayılmış olup, motorlu taşıtlar vergisi ödememektedir. Araçlarınızın vergisi için Vergi İletişim Merkezi yani 189'u arayabilir veya gib.gov.tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz.
Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı.